Merhaba, hoş geldin. Bir hikaye, bir şarkı molası. Sana yolculuğumuzun başlangıcından beri kendini gözlemlemek üzerine birçok şey söyledim. Şimdi ben kendimi gözlemlerken nelerle karşılaşıyorum onu anlatacağım sana. Bir tane örnek vereceğim. Ve ardından da onunla ilgili yazdığım şarkıyı. Benim bir arkadaşım var ve bir çocuğu var. Boşandığı kocası çocuğu yok sayıyor. Yani benim öyle bir çocuğum yok diyor. Böyle bir seçeneği varmış. Ve bunu diyen herkes tabii ki öfkeleniyor ve eleştiriyor. Böyle babam olur. Ne biçim vicdan var? Vesaire vesaire. Evet, haklı bir eleştiri ve öfke. Şimdi bu öfkeyi ben kendimde de hissettim. O kişiye ait. Ama çok somut, elle tutulur bir öfke hissettim. Ve bu garibime gitti. Sonra kendime şu soruyu sordum. Güngör, evet, tepkisel davranman normal ama niye bu kadar öfke? Acaba sende bir eksiklik mi var bu konuda? Kendinle alakalı bir eksik mi var? Bu kadar öfke duyuyorsun. Çünkü bir yerde aşırılık varsa orada kendini gözlemlemen gerekir. Orada bir tuhaflık vardır. O sana bir şey söylüyor olabilir o duygu. Aşırılığı her zaman bir ipucu olarak gör lütfen. Ve şu sonuca vardım. Ben de çocuklarıma çok odaklıyım. Yani bazen potansiyelimi çok zorluyorum çocuklar konusunda. Ve şöyle düşün. Burada potansiyelini çok zorlayan bir baba var. Burada da en kolayı seçen bir baba var. Burada birçok zorlukla mücadele ediyor. Engelli. O kadar zorluğa rağmen acayip sınırları zorlayan baba o babaya çok kızıyor. Sen, sen nasıl bunu yaparsın diyor. Ben burada neler yapıyorum, ne zorluklarla boğuşuyorum. Sen orada en kolayı seçiyorsun. Ne biçim babasın sen? Fark ettin mi bu kim? Egom. Ya eleştirmeyi seven, haklı olmayı seven egom. İşte egonun sesi o. Egonun öfkesi o. İşte çok önemli bir farkındalık. Zaten ben bu kendimi gözlemlemek konusunda bazı şeyleri fark edince düzeltmeler yapabilme imkanım da oluyor. Çünkü Her şeyi fark etmekle başlar. Kendime uğraşlar bulayım. Çocuklarım dışında da hayatımın bir kulvarı olsun. O çabayla bir şeylerle uğraşıyorum. Benim çocuklarıma birisi sorsa babanız nelerle uğraşıyor, ne yapar? Babam sadece bizle ilgilenir. Bizim işte bizimle vakit geçirir demezler. İşte ama bunun için özel çaba sarf ediyorum. Tuna ve Çınar. Çünkü hayatta kendine önem vermeyi, hayatta kendin için bir şeyler yapmayı da annenize babanıza bakarak öğreneceksiniz. Annenizin babanızın ne söylediğine değil, ne yaptığına bakacaksınız. İşte bu çok önemli bir şey. İşte ben o olaya bu kadar öfke duyduktan sonra miş gibi babasın diye bir şarkı yazdım bir de. O öfkeyle, egom yazdı o şarkıyı. İşte o, o şarkıyı da seninle paylaşacağım. Güzel şarkı oldu aslında. Ama öfkeli, egonun yazdığı bir şarkı. O zaman izin ver, egom sunsun şarkıyı sana. Evet, bütün miş gibi babalara gelsin. Babalığı hak etmeyen ama baba olmuş babalara. Miş gibi babalar, sizin için çalıyorum bunu. Hadi bakalım.
Çocuğun olunca baba oldun mu sandın? Rahatın bozulunca kapıyı vurup kaçtın. Emek vermeden almaya çalışan miş gibi adamsın. Hayatın anlamı ne deseler boş boş bakarsın. Güya babasın, adamsın. Sen kendini kandırırsın. Aldığın nefesi boşa harcar, miş gibi yaşarsın. Güya babasın, adamsın. Sen kendini kandırırsın. Aldığın nefesi boşa harcar, miş gibi yaşarsın. Baba sıfatını alınca saygı duyulduğunu sandın. Rol yapmayı unutunca Yine kendi başına kaldın. Yorulmadan kazanmaya çalışan miş gibi adamsın. Hayatın anlamı ne deseler aval aval bakarsın, güya babasın, adamsın. Sen kendini kandırırsın, aldığın nefesi boşa harcar, miş gibi yaşarsın, güya babasın, adamsın. Sen kendini kandırırsın, aldığın nefesi boşa harcar, miş gibi yaşarsın, miş gibi babasın.